Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
Günleri gösteren, 23 Nisan'ı veren büyük atam diyor ki Türk çalış, övün, güven. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
23 Nisan yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yol tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum.
Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum.
Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum.
Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene.
Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan söylemi. Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar.
Bunları koruyacak bir ilkeye uyacak yine biziz çocuklar. 23 Nisanların zevki çok. Fakat yarın güç işimiz çocuklar.
Atalardan kan alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türküz ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, eğleniriz çocuklar.